Herkese merhaba. Didim Yeşiltepe mevkinde sizlere tam müstakil yedi yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu lüks bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Özel otoparklı, özel havuzlu, geniş bahçeli, kamelya alanlı, herkesin beğenebileceği şık, kaliteli, geniş, büyük bir villa turu yapacağız biraz sonra. yedi yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu, toplamda da iki yüz otuz iki yüz otuz beş metrekare brüt kullanım alanına sahip, tabiri caizse dev gibi bir villa turu yapacağız. Gördüğünüz gibi bahçe alanındayız. Hava bugün biraz kapalı. Yağmur yağma ihtimali olduğu için drone'u kaldıramıyorum. Eğer yağmazsa kaldırıp çekimini yapacağım. Hızlı bir çekim olacak. Dış çekimi biraz kısa tutacağım. Geniş bir peyzaj alanınız var. Bakın yemyeşil. Yeşilliklerin içerisinde büyük bir bahçe alanınız var. Didim Yeşiltepe mevkiini bilenler olacaktır. Burada çok fazla tanıtım yapıyoruz. Didim merkeze ortalama on altı on yedi kilometre mesafede, Akbük merkeze de altı yedi kilometre uzaklıkta. İçerimizde yani Yeşiltepe'nin, Yeşiltepe muhitinin içerisinde ne var? Kafeteryalar, büyük süper marketlerimiz mevcut. Bunun yanı, yanı sıra normal marketlerimiz de var. Kamelya alanı bu şekilde. Güzel bir muhitte, tamamen villalardan oluş, oluşan, villa imarlarından oluşan bir muhitteyiz. Didim Yeşiltepe mevki. Bu arada ekleyeceğim şeyler var. Bakın villanın bahçe duvarlarının üstü e, açık görünüyor. Onların hepsi çimçitle yükseltilecek. Burası müteahhit işi değil. Burasını bir mal sahibi kendine özel yaptırdı. Fakat kendi oturamadan satıyor. Müteahhit işi olmadığını altını çiziyorum. Bakın barbekü alanınız, tezgahınız, her şeyiniz yapılmış. Arka, alt taraftaki rafların kapakları bile yapılmış. Kimi gördüğünüz villalarda alt kapaklar açık duruyor. Bahçe alanınız buraya kadar devam ediyor. Bakın çok güzel bir bahçe alanınız var. İçerisinde zeytinleriniz de mevcut. Yarın bir gün kendi zeytininizi, zeytinyağınızı buradan mahsulünüzü kendiniz alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, yemyeşil. Hava biraz kapalı. Nasıl çıkıyor şu an bilmiyorum ama Yeşiltepe'nin en uygun, bakın en uygun villasını geziyoruz. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin Türk lirası. Bende burada villalar var. yirmi ikiye var, yirmiye var, on sekiz buçuğa var. Ama bu en uygunu. Bundan daha uygunu yok. Eski olabilir. Eski kooperatif villalara benzeyenlerden olabilir. Onlardan değil. Burası tamamen yeni, sıfır bir yapı. E, ikinci elde değil. O yüzden şu an Yeşiltepe'nin en uygun villasını geziyorsunuz. Otopark alanımız da bu şekilde. Dilerseniz üstünü kapatabilirsiniz. Yaya giriş kapısı hemen yan tarafta bir taş duvarla ayrılmış. Buranın ayrı bir giriş olur. Buranın üstü tamamen kapatılabilir. Yurt dışında veya şehir dışındaysanız arabanızı buraya bırakıp gidebilirsiniz. Zeytinlerimiz bu alana doğru devam ediyor. Villayı şöyle bir dış cepheden göster. Çatımız kiremit. Önde güzel büyük bir havuzumuz var. Otomatik çim sulama sistemlerimiz yapılmış. Havuz alanımız da gayet büyük. otuz otuz beş metrekare civarında var değil mi bu havuz? Belki daha fazla diyor şu an kamera. Olma ihtimali de var. Bakın burada bir e, alan yapılmış. Saklama alanı. Buraya da özel eşyalarınızı koyabilirsiniz. Her yere de bol zeytin ekilmiş. Gayet güzel. Bu çam ağaçları olsun. Tamam, güzel dekoratifler veriyor ama zeytin ağacı gibi olsun. Verimli olsun. Bu daha önemli. Villanın bir arkasını tam turu dönelim. Ondan sonra yavaş yavaş şu ön tarafı da anlatırız. Bu ön taraf zaten veranda alanı. Birinci kata kadar patlatma taş yapılmış. Oldukça güzel. Aydınlatmaları da iyi. Akşam çekiminde gelmek isterdik ama şu an bu şekilde geldik.
Böyle görün, izleyin. Gayet güzel bir villa. Otomatik panjurlarımız var. Bir villada olabilecek her şey bu villada mevcut. Akıllı ev sistemi yok fakat otomatik panjurlarımız mevcut. Zaten akıllı ev sisteminin de en büyük avantajı bu. Bakın arka bahçe alanı da devam ediyor. İsterseniz buraları da birer hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Çelik kapı kısmı bu alanda mevcut. Şöyle şu bahçeyi de bir göster yandan. Burada bir görünsün. Ön tarafa dönmeyelim artık. on beş milyon beş yüz bin Türk lirası. on beş milyon beş yüz bin Türk lirası satış rakamımız var. Bakın peteklerin çıkışları da buraya verilmiş. Kat kalorifer altyapı tesisatı hazır yapılmış. Çelik kapıdan girdiğimizde e, malum artık Kasım ayındayız. Yağmurlar olabiliyor. Bazen buraya e, ıslak ayakla da girilebiliyor. O yüzden biraz kirli olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi yukarıda ne var? Bakın antreden girdik. Bir aydınlatmalarımız mevcut. Spot L E D, aynı zamanda beyaz ve gün ışığı. Alçıpan bir süsleme yapılmış. Oldukça güzel gözüküyor. Sağ tarafta bir banyo lavabo var. Onu bir göster sana zahmet. Alt katta bir yatak odası olduğu için banyo lavabo olması mantıklı olmuş. Gayet güzel gözüküyor. Hemen buradaki salondan bir başlayalım. Bakın dev gibi bir salonunuz var. Kullanım alanı gayet güzel. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler yapılmış. Peteklerimizin çıkışları verilmiş. Ünitemiz oldukça şık. Ahşap ve seramik geçişler yapılmış. Yine altına da bir disk koyulmuş ünite. Çift açılır da bir salon kapımız var. Bu arada ışıkları yakmamışız. Hepsini bir yakalım. Ambiyans olarak da gerçekten güzel. Amerikan mutfak yapılmış. Ne eksik bu mutfakta? Salon alanını şuradan itibaren düşünmeyin. Şöyle salon alanı. Bu tarafa güzel ada mutfak yakışırmış. Etrafına da bir bistro. Gayet güzel olur. Buradan bir salon alanına, bahçe alanına çıkışımız mevcut. Buzdolabının yeri buraya hazırlanmış. Boydan boya toplam bir dört metre beş metre var değil mi burası?
yedi metre de var.
yedi metre de olabilir. beş altı metre belki yedi metre uzunluğunda büyük bir tezgahımız var. Hanımlar, hanımların dikkatini çekmiştir. Kullanım alanı açısından gerçekten çok güzel. Beyler de eğer dikkat ediyorsa bu tür şeylere gerçekten de kıymetli bu tezgahın uzunluğu. Burada bir servis penceremiz var. Priz sayımız oldukça yeterli. Başka gösterebileceğimiz ne var? L E D ışıklarımız. Ünitemizi gösterdik. Buradan bir bahçe alanına bakalım beraber. Bak gel şöyle bir. Şu bahçe alanının güzelliği, ferahlığı. Yeşiltepe'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Geniş bahçe kullanımı, büyük arsalar. E bir de arsalar büyük olduğu için verilen imarlar, çıkan metrekareler. Bundan dolayı hani ben geniş ev istiyorum. E biraz da bütçeme uygun olsun. Didim'in merkezindeki villaların fiyatları yirmi beş otuz, otuz beş olmuşken keza Akbük de öyle. Yeşiltepe şu an tüm ihtiyaçları bütçeye göre bence karşılıyor. Geniş ev, geniş bahçe, kullanım alanı gayet güzel. Bu açıdan ben burayı çok seviyorum. Eğer bir gün yapacak olursam da burada bir villa yapma ihtimalim de var.
Gel böyle alt kattaki bir diğer odamıza bakalım. Bu odamız da bayağı büyük. Buradan da bir bahçe alanına çıkışımız var. Bunlar da önemli. Biliyorsunuz yaşlısı olanlar oluyor. E ileride yaşlılık var zaten en nihayetinde. Bu zemin kattaki odaların kıymetini o zaman anlıyoruz. Misafiriniz geldi. Hiç üst kata çıkmak istemiyor. Burada banyosunu yapabilir, burada kalabilir. Bunlar da çok önemli, kıymetli şeyler. Odalarda vaktinizi çok almadan hızlıca yukarıya çıkacağım. Ferah antre boşlukları, geniş odalar. Bakın bir oda var. Gerçekten çok büyük. Ona en son değineceğim. Onu da en son göstereceğim. Gerçekten hak vereceksiniz. Bir yatak odası hayal edin. kırk metrekare gibi büyüklükte. Burada da banyo lavabomuz var. Ortak kullanım üst katta. O en büyük odanın ebeveyn banyosu mevcut. Burada çamaşır makinesiyle termosifonumuzun yeri de hazır. Ekstra olarak burada da çocuk odası diyebileceğim bir oda var. Çocuk odası dediğim oda da benim şu an kullandığım evde standart oda büyüklükleri. Yani Didim'deki dairelerin standart oda büyüklükleri. Bakın çıta süslemeler yapılmış duvarlara, led aydınlatmalar, beyaz aydınlatmalar, büyük pencereler. İçeriye gün ışını çok güzel oluyor. Daha ne olsun. Burada o odadan bir tık daha büyük, daha kare, güzel bir yatak odamız daha var. Balkona çıkışımız mevcut. Bu arada alt kattaki yatak odamız balkona çıkabiliyor. Buradaki yatak odamız balkona çıkabiliyor. Diğer iki odamız da balkona çıkabiliyor ama sadece bir o odamız çıkamıyor. O balkonu en son göstereceğim. Bakın laminat zemin tertemiz. T V skar çıkışları yapılmış. Duvar çıta süslemeleri mevcut. Müteahhit işi değil. Tamamen şahıs işi. Kendine özel yapılmış bir ev. Diğer odanın birebir aynısı. Hemen şöyle kısa bir tur. Burayı tanıtalım. Normal. Diğeriyle birebir aynı. Çıta süslemeleri de benzer. Yatak başları, gardırop yerleri, T V üniteleri hepsi yani koyulacak alanı mevcut. Gayet güzel. Bakın bu evin en büyük yatak odası. Hiç şaka yapmıyorum. Neredeyse salon kadar. Gördüğünüz gibi ben buradan şuraya sekiz dokuz adım atıyorum. Hani genişi siz, siz hayal edin. Telefonda zaten görünüyor. Şu ışıkları yakamadım bu arada ama bunlar aynı salon ışığı gibi düşünün. Buradaki ahşap geçişler, karşıdaki ahşap geçişler çok güzel olmuş. Şuraya büyük bir televizyon, yatak zaten şu an kameranın arkasında gibi hayal edin. Gardırobunuzı buraya atın. Köşeye, camın oraya iki berjel atın. Bakar mısın? Karadeniz havası var karşıda. Şimdi biraz sonra balkona çıkacağız. Bu odada bir banyomuz da var. Onu atlamayalım. Ben açarım onu. Hiç yorma kendini. Hiç yorma. Banyoyu göster. Ama şöyle yağmur yağsın da şu manzarayı izleyelim diyoruz içimizden. Öyle güzel bir manzaranız var. Didim merkeze on altı on yedi kilometre arabayla biz yedi sekiz dakikada geliyoruz. on dakika diyelim. Akbük merkeze beş altı kilometre arabayla üç dört dakika falan mesafesi mevcut.
Gel. Bakın dev gibi bir balkon. Şöyle şu kamerayı bir normal açıya al da şu manzarayı bir göster. Hava da biraz puslu. Şöyle bir Karadeniz havası veriyor değil mi? Çok güzel görünüyor. Bu arada üst katta da taş, patlatma taş yapılmış. Onu da atlamıştım. Bakın çok güzel bir manzaranız var. Kamelya alanınızın üstü kiremit döşenmiş. Etrafını sineklikle kapatabilirsiniz yaz aylarında. Hava sirkülasyonu devam eder. Sinekten falan e, korumuş olursunuz ama zaten sinek olan çok olan bir ilçe, şehir değiliz. Şimdi size biraz şeylerden bahsedeceğim. Buranın fiyatından. Bakın buranın fiyatı on beş milyon beş yüz bin T L. Yan tarafındaki arsaların ortalama fiyatları altı buçuk yedi lira. Bugün altı buçuk yedi liraya arsayı aldınız. Böyle bir villanın maliyeti ortalama yedi lira. E, çıkan rakam ortaya on dört milyon gibi bir rakam çıkıyor. Biz on beş buçuk diyoruz. Bundan ciddi bir alıcıysanız ciddi bir pazarlık da yaparız. on beş buçuk milyon T L'den pazarlıklı burası. Bence burayı gelin, görün, alın derim. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.